Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre, Mount & Blade Warband serimizin 9. ve final bölümüne hoş geldiniz. Erken bir final olacak. Seriyi erken bitireceğiz. Sebebi yani seri artık böyle devamlılığını kaybetti. Benim videoları düzenli atmamamdan kaynaklı olarak da bu geçerli. İleride tekrar bir gün başlayabiliriz. Ama dediğim gibi şu anlık seriye son vereceğim. Bugün de son olarak bir kale kuşaltıp ilk ve son kalemizi alarak bu seriye son finalini çekmiş olacağız. Öncelikle videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye doğru da gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. En son 950 abone falandık baktığım zaman. 1000 aboneden sonra tabii ki çok daha güzel içerikler gelecek. Hiç merak etmeyin. Warband'ın bitişi de bunlarla alakalı biraz. Farklı serilere gideceğim için. Çok uzatmadan lafı başlayalım. Şimdi ben fark ederseniz diğer bölümü izleyen arkadaşlar biraz gelişme var orada da. Yine sizin yorumlarınıza bağlı olarak 8. bölümde, pardon 7. bölümde de istenmişti bu. Gerçi 6'da falan da yazmıştınız ama istediğiniz şey oyun sırasında oynarken asker toplamamam veya işte turnuvalara katılmamamı istediniz. Yani bunları oyun dışında askerleri yapıp güçlendirmemi istediniz ki oyun daha akıcı olsun. Ben de yaptım. Zaten çok bir şey toplamadım. Gittim işte haydutlarla falan birkaç Svadya Lord'uyla, Svadya Kralı Lord'uyla savaştım. Ve kotamızı da doldurdum. Şimdi kale saldırısı yapacağımız için tamamen muhafız ve piyadelere doğru yöneldim. 15 tane muhafızımız var. 23 tane piyademiz var. 13 tane kıdemli okçu, 8 tane okçu, 2, 7 memlükü, 2 de atlımız var gördüğünüz gibi. Şu anda. Ayrıca artı olarak şöyle göstereyim. Toplam 2 veya 3 turnuva yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam kazandım. Ve onların parasıyla arkadaşlar şu uzun örme zırh ve pullu elçek adındaki eldiveni aldım. Ki daha da sağlam bir şekilde savaşabilelim. Yine aynı şekilde esirlerimizden de 8 esirimizi de sattım. Oradan da biraz para geldi. Şimdi dediğim gibi Reyndi Kalesi'ni gözüme kestirdim. Burayı kuşatacağız. Bakalım olacak mı? Şöyle kaleye doğru ilerleyelim. Kaleyi kuşat diyelim. Bir kale kumandanıyla görüşelim. Başka çareniz yok. Hayır diyor. Saldırmaya hazırlan. 9 saat sürecek. İnşallah başka bir destek gelmez ve direkt alırız. Şöyle bekleyelim. Dediğim gibi ilk ve son kalemiz oluyor. Ama bakalım kazanabilecek miyiz? Ne olacak? Evet. Saldırıyı bizzat yönet diyorum.
Ve savaşımıza başlıyoruz. Reyndi Kalesi'ne doğru ilerleyelim. Arbeletçileri vardı diye hatırlıyorum. Düşmanın. O bize sıkıntı çıkartabilir. Okçuları şuraya konuşlandıracağım. Artık diğerleri de Allah ne verdiyse hücum etsinler. Oo. Aman abi hiç gerek yok. Ben şöyle önden bir bizimkileri çıkartayım da. Ondan sonra gerisine bakarız. Basın abi. Bas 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 bas. Hadi şu ilk del alalım şu kaleyi. Umarım ki alırız. Ben de şuradan birkaç tane vurayım diyecektim de bura bayağı... Hayır abi, ok yiyeceğiz. Çek kalkanı. Şu taraf çok riskli. Okçular siz de bir hücum edin bakayım. Ya hatta hücum etmeyin de şöyle daha da yakına girin. Abi ittir, piyadeler ittirin. Şu keskin nişancılar yüzünden şu anda bütün askerlerimi resmen kaybediyorum. Şöyle şu beyazı beni kesiyor. Aman. Abi ben buradan bir inebilir miyim? Ben şöyle bir saniye. Gir şunların yakınına. Ben şunları indirmem lazım çünkü bunlar bize bayağı sıkıntı çıkartıyor. Tüm resmen askerlerimi avlıyorlar. Şöyle. Hop. Sıyrıldım ondan. Şundan da sıyrıldım. Çok güzel. Ha, okum nerede lan benim? Allah Allah Allah. Okçular abi şöyle gelsenize siz bir. Okçu abilerimiz. Öleceğim lan. Kaç abi, kaç kaç kaç. Şu okçu abiler şuradan alamıyor musunuz ya? Şunlara sıkın, ben buraya hedef almanızı istiyorum ama siz ısrarla buradakilere sıkmıyorsunuz. Bravo. Neyse biraz olsa da şuradakilerin sayılarını azalttık. Bizimkiler zaten içeri dağıldı herhalde, bilmiyorum ama. Abi okçular siz de yağdırın. Siz de yerler yoksa burada. Arabaelçiler çok iyi ya gerçekten. Ne oldu lan içeride? Ölmediler değil mi bizimkiler? İlerliyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Aa.
Ciddi misin ya? Ha yo, buradalar sanki. Oo, herkesi kaybetmişiz neredeyse. Dal abi dal. Bundan sonrası artık Allah bismillah deyip dalacağız kaleye. İyi ama surları temizlemişiz de biz çok asker kaybettik ya. Okçular yüzünden yani, resmen sırf şu okçular yüzünden bir orduyu kaybettik. Büyük bir orduyu kaybettik neredeyse. Şuraya baksana abi, bu ne ya? Şöyle geç şuradan. Doğru abi şunları doğru. Bunları aldık mı savaş bizim olur. Canım az. Dikkatli savaşmam lazım. Tekmele tekmele tekmele. Gir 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 gir. Çok güzel. Çok güzel. Al şunu da. Al al al. Tamam. Harikasınız. Evet. Kuşatma başarılı. 35 öyle 17 yaralımız var. Gerçekten. 38 moral kazandık. Evet. Şuradan tamamlayabildiğim kadarıyla Kergit askerleriyle orduma şu anda güç katmam lazım. Gözcüğü de var. Şöyle kervan muhafızlarını da alalım. Tamam. Şunu az önce geçen satın aldım. Aynısı şu an burada çıktı. Harika. Yine alalım. Benim olacak. Evet, ilk kalemizi aldık. Bahis durumu Artmenleri verelim bence. Daha da şey olur oraya. Öztürkler. Öztürkler aynen. Krallığımızın adı. Şehirden ayrılmayalım. Birliklerin bir kısmı buraya yerleştir. Kervan muhafızı. Şöyle gözcü. Şu kergitlere de var abi. Kergitlerden Saranit'ten kuruyoruz çünkü ordumuzu biliyorsunuz ki. Şöyle. Kergit atlarını, kergit avcılarını, okçularımızdan da vereceğim şöyle. Şuradan da şunları da ver abi. Ben hiç birlik istemiyorum şu an kendime. Evet. Şöyle bir bakalım şehrimize. Pardon, kalemize. Reindi Kalesi artık bizim ilk kalemizi böylece seride de almış olduk. Yani bir kale almadan da seriyi bitirmemiş olduk kısacası. Şöyle kaleye de bir gidelim. Kaleyi keşfe çık. Lord'un kabul salonuna git.
Şöyle ilerleyelim. Lady Tuosa var burada. Sen kimsin? Ne oldu? Tamam. Sen kimsin? Tamam, siz de gidebilirsiniz. Artmener. Ekimine tekrar derebelerinden birini toprak vermeni istiyorum. Bir elçi göndermek istiyorum vesaire vesaire. Şöyle kalemizi gezdirelim. Bunun için geldim. Şu Artmener de burada bize yardımcı oluyor. Şöyle kaleyi keşfe çık deyip de bir şeyine de bakalım. Genel olarak kalemiz nasılmış? Evet, kalemiz böyle gördüğünüz gibi. Reyindi Kalesi ilk kalemiz oldu. Görüyorsunuz bayrağımız göklerde dalgalanıyor. Reyindi Kalesi'nde. Güzel. Kalemizi de almış olduk. Şöyle. Şehirden ayrıl diyeceğim. Ve evet. Sanırım sona geldik. Arkadaşlar. Mount & Blade Warband macerasının final bölümü bitti. Yani artık oyunu bitiriyoruz. Final bölümüyle karşınızdaydım. Bölüm kısa oldu. Zaten amacım bölümde hem bir final adını koyalım, yani böyle bir videomuz olsun. Hem de bir kale almadan gitmeyelim. Bu kadar sonuçta oynadık. Bir kalemiz olmadan gitmeyelim. Böylece save'imizi burada bitirmiş oluyoruz. Noktalamış olacağız. Tek kaleyle bu işi bitireceğiz. Başka söyleyebileceğim bir şey şu anda yok. Limbo serimiz kaldığı yerden devam edecek biliyorum. Yaklaşık 2 haftadır Limbo atmıyorum. Devam edecek. O seriyi de bitireceğiz. Ondan sonra çok güzel videolar gelecek kanala. Siz abone olun ve takipte kalın. Bildirim zilini açın. Videoyu beğenin. Yeter bana. Yorumlarda her zaman fikirlerinizi belirtin. İstediğiniz oyunları belirtin. Böyle. Bu videoyu burada bitirelim o zaman. Elveda Warband serimiz diyelim. Hatta şöyle bir şey yapalım bitirmeden önce de. Şöyle nereden yapıyorduk onu? Kamp kuru diyelim. Yok. Yolculuğa devam et. Bir dakika. Notlar. Geri dön. Raporlar. Evet. Burada olması lazım. Neredeydi o ya? Karakter yok. Burada mı? Değil. Hayır. Hayır. Hayır, burada değil. Bu da değil. Bu da değil. Nereden yapacağız onu? Nasıl yapıyorduk onu ya? Şu beceri puanlarımızı da harcayalım da gitmeden. Şöyle.
Şunu yaparak bitirmek istedim ama sanki yapamayacağım. Bakın görüyorsunuz artık Öztürkler. Reyndi ve Ehlerdah köyü. Ben bunu şimdi ne yaptığımı düşünüyorsunuz ama emekliye ayrıl diye bir seçenek vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Bunu yapacaktım ancak sanırsam yapamayacağız. Köyü de gezdirmek isterdim ancak yağmalanmış, gezemeyiz o yüzden. Şöyle. Ehlerdah köyü de bizim olmuş oldu. Ancak şu anda şey yapamadım arkadaşlar. Yoksa onu yapıp bitirecektim. Bir işe giriş burada mı? Tekrar adlandır. Heh, evet burada. Maceracılıktan emekli ol seçeneğine basıyorum. 162. gündesin. Şu anki şansın 178. emekli olmak için değil misin? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mount and Blade serimizin finalinde bu şekilde gerçekleştireceğim. Emekli de olduk. Ne diyor? Çok geç olana kadar paranızı dayanmayacağını fark etmiyorsunuz. Biriktirmeye tenezzül ettiğiniz azıcık parayı çarçur etmenize de uzun sürmüyor. Ve maceracılığa geri dönmek üzere yaptığınız birkaç çaresiz denemede başarılı olamıyorsunuz. Bari şehri kilisesinin yardımı ve sadakalarla yaşayan bir dilenci olup çıkıyorsunuz. Biraz daha küçük yazsaydınız daha güzel okurduk. Gerçekten çok büyük yazmışlar. Burada iki seçeneğimiz var. Ya emekliliğe devam ediyoruz ya da maceraya geri dönüyoruz ama ben emekliliğe devam et diyeceğim. Karar verildi ve maceracı hayatını bir yana bırakıp yerleşmeye azmettin. Silahlarını ve zırhını satıyorsun. Tüm paranı topluyorsun ve gün batımına doğru sürüyorsun. Hoşça kal diyoruz arkadaşlar. Ve bir oyun serimizin daha sonuna geldik. Elveda Mount and Blade Warband diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.